Asel gülüyorsun gülüyorsun da kızım dur bir. Gülüyorsun ama. Babanın paraları gidiyor. Ey gidi.
Bu hayat böyle mi olur?
Sen bir videoda Amber çıkarttı. Sen daha kaç videodur Amber değil bir şey çıkartamıyorsun.
Oğlum nasıl vuruyorsun sen bana? Oha, nasıl vuruyorsun sen bana? Oha! Oha! Oo, oo. Çok güçlü bu.
Vay canına.
Hepsini birden aldım ve çok güçlü.
Ne yapayım?
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Say, hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Exactly why you like me.
Inside like the 4th of July. Whenever you're around.
Кто-то крикнул: хоп, давай, давай, никто не поддержал, давайте еще, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, хоп, давай, давай, двигай.
Kartı çok mutlu oldum. Hadi.
Evcil hayvan sana neler kattı?
Aldım, belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şişko oldu.
Şimdi arkadaşlar en heyecanlı yere geldik. Bir tane kart seçelim.
Evet, bir tane karakterlerimizi seçiyoruz. Ben şunu seçiyorum. Rosa.
Aa, Bropes geldi.
Oha. İstediğin karakteri seçebilirsin.
Karakter.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Magic.
Камри 3, 5, Камри 3, 5. Любви достойна только.
My obsession.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Şu anda cehennemdeyim, şimdi para
Magic.
Bu senin oyun.
To my crew. Oh my God! I'm joking. Stop! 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 Do it! Just do it!
Magic. Magic. Magic.
あんたまともじゃない。
Okey, seni sana dövme yaptıracağım o zaman ben. Asel dövmem benden kanka.
<laughs> Ya önemli olan vücuda yazmak değil ya. Kalbe yazmak daha önemli.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Aa, ya başaramadık değil mi? Başaramadık.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Поздравляю. Вы прошли игру.
Parfüm 5000 dolar, güzel kokar.
Parfüme 5000 dolar ödeyen gerizekalıya şöhret ar gelecek. Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
It like I talk it. Walk it like I talk it. Hey.
Walk it like I talk it. Walk it.
Hey, hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım, Spike'ım o Spike'ım.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Ali with the motherfucking
Karabela Production.
Kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel. Ben sana git desem de aldırma sen.
Yengeyle ne zaman tanıştıracağım? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Eğer diğer kankalarınla benden daha çok ilgilenip beni satarsan seni keserim. Şaka yapmıyorum.
Alem hep şey diyor. Neden odandan çıkmıyorsun? Çıkıp ne yapabilirim? Yani benim bir odam var. Hani orada oturabiliyorum falan, yatabiliyorum. Güzel. Hani mutfağı mı gezeyim? Ne yapabilirim? Mantıken.
Sorry.
Sorry, noob.
Sorry.
Bullshit.
Oh, sorry. Oops, my bad.
No, no, no.
Leave me alone.
I still love you.
Çocuklar arka arkaya 5 ders girdim, yormayın beni. 5 ders mi girdim? Sanki biz yeni geldik lan. Benim de şu an 7. dersime giriyorsun, farkındasın değil mi? Yani 7 ders arka arkaya girmişim. Ben çok yorgunum hocam, ders anlatmayın diyor muyum?
Папа начальник полиции.
О, нет.
Он мент. Тебя ждет инквизиция.
Маленькая девочка, простите.
Хочешь конфетку?
Нет.
Хочешь конфетку?
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdo.
Hayır ben yakışık.
Amına koyayım.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh.
K98 gibiyim. M24 bulunca bırakıyorlar.
Kırılmış boğazım.
Kardeşim ben ne yapayım? Ben de yarım tutamak gibiyim. Fişek zannedip anama sövüyorlar amına koyayım.
Baba odada fare var, gel bak. Ne faresi? Nereden girmiş? Vallahi ben dokunamam.
Tamam, ben yakalarım. Kapının altına bir bez sıkıştıralım. Kaçmasın.
Bu böyle yakalanmaz. İlaçlatmak lazım bu odayı. Osman seni çizdim.
Try me. Dünyanın en yakışıklı 5 erkeğiyle tanışacaksınız.
Nasıl?
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Efsane bir çıkmayacak, öyle hissettim. Gale güzel.
Kör gözünü
Bebeğim, benim 10 tane abim var. Sakın korkma, tamam mı?
Abinlerden korkmam da babandan korkarım.
Neden ki?
Anana bunu yapan bana neler yapmaz.
Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Kurşununun bitmesini bekleyin. Bittiği zaman gidin ve kafasına sıkın. Eğer sadece sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizse bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.
Çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle, değmeden yüreğime söyle.
B B B B.
Sebebini sorma bana.
Kozmik.
Beni koruyamadım seni ben.
Новая вселенной простора. Жопа сапера, это жопа сапера, смелей космонавта, смелей каскадера. Это жопа сапера, важная, смелая, лютая матера. Это жопа сапера, смелей.
It's not.